O zaman şimdi bugün şöyle bir haber okudum. <clears throat> Belki siz bunu görmüşsünüzdür ama ben bunu yeni gördüm. Şimdi demiş ki EU Avrupa 11. Yıl dönümü özel etkinliği demiş. Görevler ve aşama ödülleriyle değerli ürünler alın diye bir başlık. Başlık bayağı uzun, maşallahı var başlığın böyle. Oku oku bitmiyor. Ama içi güzel. İçini beğendim. O yüzden size hatırlatmak, bilenlere, okuyanlara hatırlatmak, bilmeyenlere de göstermek için burayı gösteriyorum. Şimdi 11. yıl dönümünü birlikte kutlayalım falan filan demiş. İşte ekip kaydı 8 Nisan'dan itibaren başlıyor. Görevler ve indirimler de 11 Nisan'dan 18 Nisan'a kadar devam ediyor. Yani bugün 12 Nisan şu anda tam olarak videoyu çektiğim an. Girin, yardırın, tarafınızı seçin. Bu daha önce yaptığımız o tank savaşları gibi bir şey bu. Bir tane ekibe girip katılıyorsunuz ama buradaki ödüller çoğalmış gibi geldi bana. Eğer yanılıyorsam beni düzeltirsiniz zaten. Şimdi etkinlik özetinde seçtiğiniz tarafa göre size görevler geliyor. Siz de bu görevleri yaptıkça belli başlı puanlar kasıyorsunuz. Bu kastığınız puanlara göre seviyeler açılıyor. Açılan seviyelerde de ödüller ve jetonlar topluyorsunuz. Kabaca mantık bu. Toplamda 7 tane aşama var ve her aşamanın da gittikçe artan bir şekilde ödülleri var. Aynı zamanda teknoloji ağaca indirimler geliyor. Kredi indirimleri geliyor. Kahraman tankların ülkesinin ait olduğu teknoloji ağaçlarına birazdan hangi tanklar olduğunu göstereceğim. Bunun dışında garantili Twitch ganimetleri gidiyor. Alması kolay. 30 adede kadar yıl dönümü puanı kazanabiliyorsunuz. <clears throat> Ve aşama ödüllerine hızlı erişim diyor. Bir ekibe katıl. Şimdi yapmamız gereken şey ilk önce garajımıza gidiyoruz. Depo kısmına girip buradan neydi şunun adı? Vatan cephesi malzemelerine tıklıyoruz. Buradan M4 Sherman ya da Cavalier takımından bir tanesine katılıyoruz. Bunlar tank savaşlarında vardı hatırlarsanız. Birinden birini seçiyorduk. O ekip yardırıyordu falan filan. Ona göre ödüller kazanıyorduk. Depoya girdik. Şuradan Vatan cephesine girdik. Buradan da yıl dönümü zımbırtısını select dediğimiz zaman bu iki tanesinden bir tanesini seçiyoruz. Ve oradan sonra yardırıyoruz. Burada ipucu var. Bu arada sadece bir tane ekip seçebiliyoruz. Karar verdikten sonra ekibimizi değiştiremiyoruz. Fakat aşama ödülleri her iki ekip için de aynı. Ancak seçiminizi yapmadan önce ekipler için izin verilen araçların listesine göz atmanızı öneririz diyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Seçtiğin ekibe göre hangi tankla ve tanklarla oynayacağına göre değişiyor her şey. Atıyorum Amerikan'ı seçtiysen Amerikan tanklarıyla oynaman gerekiyor. İngiliz seçtiysen İngiliz tanklarıyla oynaman gerekiyor. Burada şuradan görebilirsin. Buraya tıkladığın zaman işte Cavalier yani İngiliz tarafını seçersen Cavalier, Cromwell, Comet, Centurion, Centurion, Centurion ve şu Premium tanklarla oynaman gerekiyor puanları alabilmek için. Amerikan tarafını seçersen Sherman'lar, T20, Pershing, Patton, Patton ve burada gördüğümüz premium tanklarla oynayarak burada yazan işte yıl dönümü puanlarını kasıyorsun, kasıyorsun, kasıyorsun. Bunun dışında da herhangi bir savaşta bilmem neler işte şuradakileri yaparsan günde 5 kere yapabiliyorsun bunu. Zırh delen toplamda 10 isabet yaptıkça 3 yıl dönümü puanı da kazanıyorsun. Yani toplamda 15 tane her yerden gelebiliyor puanı. Bir gün içerisinde 15 puanı her taraftan toplayabiliyorsun. 25 puanı ise günlük ya Amerikan'dan ya İngiliz'den toplayabiliyorsun. Peki o kadar puanı topladın. Olay ne? Burada sen puan topladıkça senin aşamaların açılıyor. İşte ilk aşamaya gelebilmen için 35 puan toplaman gerekiyor. Burada şu ödüllerden birini bir taraftan bir taraftan alıyorsun. Ha, toplam aşama ödülü, pardon. Şu tarafta bütün ödüller toplanıyor. Bu tarafta aşamanın ödülünü görüyorsun sadece. 35 puana ulaştığın zaman bunlar geliyor. 6 tane amblem, bir tane kola kasası, bir tane jeton, bir tane de kişisel yedek. Birden ikinci seviyeye geçtiğin zaman hopparey olay. Bir gün premium, bir garaj slotu, işte kahveler bilmem neler falan filan. 3'e geçiyorsun. Hobare yönergeler geliyor. 25'er 5'er 5'er 3'er 5'er tane. 4'e geçiyorsun. Bir jeton daha geliyor. Yönergeler ve tamir çantası. 5'e geçiyorsun. Premium gün havalandırma ve otomatik yangın söndürücüsü. 6'ya geçiyorsun. İşte gene jetonlar, işte görevler çarpı 5'ler, ranzalar, manzalar. 7'ye geliyorsun. Bir premium gün daha ve mürettebat kaplamalarıyla birlikte sökme kiti, tamir çantası falan filan geliyor. Totalde 7 seviyeye ulaştığımızda 245 puana ulaşmamız gerekiyor. Her günde 25 artı 15 ne yapar? 40 yapar. <laughs> Harbiden 40 yaptılar. 40 yaptığı için de toplamda kaç günde yapıyor? 40, 245, 6 gün. 6 günde falan burayı toparlayabiliyorsunuz. Her gün bu görevleri yaparsanız eğer o tanklarla. 6 gün sonunda parça parça işte 3 gün premium, garaj slotu, bilmem neler bilmem neler toparlanabiliyor. Bu 3 tane jetonu da alıp o Twitch ganimetlerinden gelecek jetonlarla da birlikte birleştirip ayrıyeten kullanıyorsun onu başka bir şeyler için. İşte iki boyutlu stil var. Twitch ganimet jetonları ne işte? Bunlar Twitch'ten yayın izleyerek, mesela beni izleyerek ya da başka bir yayıncıyı izleyerek kazandığınız jetonlar. Hesaplarınızı eşleştirmeniz gerekiyor. Twitch hesabınızla World of Tanks hesabınızı eşleştirdiğiniz zaman bu zaten siz izledikçe otomatik kazandığınız bir şey. Bunun dışında da İngiltere ağaçlarında şu ve Amerikan ağaçlarında şurada gördüğünüz tanklarda şu yüzdelerle indirimler var. Bu ağaçları kasmak isteyen arkadaşlar için de iyi bir başlangıç olacaktır. Twitch ganimet ödülleri de 15 Nisan'la 18 Nisan arasında tüm Twitch kanallarında olacak.
Bunun dışında işte aşama ödüllerinize yönelik maksimum 30 yıl dönümü puanı kazanın. Bak normal ganimetlerde ne oluyor? 1 saat yayın izlersen 10, 2 saat sonra bir 10 daha, 3 saat sonra bir 10 daha, toplamda 3 saat yayın izlediğinde 30 puan kazanmış oluyorsun. Hop cepte. Ganimetlerin etkin olduğu yayını göster dediğinde zaten o an yayınlar açık olan World of Tanks yayınları sizin karşınıza geliyor. Burada zibilyonlarca yayıncı var. Tabii ki burada bak burada Mr. Botosh var. Buraya geliyorsunuz. Botoş'u izliyorsunuz ve kazanıyorsunuz droplarınızı. <laughs> Twitch ganimetleri nasıl alınır? Hesaplarınızı birbirinize bağlamanız lazım. Nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız bu haberin bu linkine tıklayarak zaten size Bilal'e anlatır gibi anlatmışlar. Oradan eşleştirebilir ve hemen hızlıca siz de kazanmaya başlayabilirsiniz. Bunun dışında premium dükkana girdiğiniz zaman tabii ki ekstra paketler de mevcut. Bunlara da bakabilirsiniz. Burada her paket 80 veya 110 yıl dönümü puanı da içerir demiş. Yani parayı verirsen biraz daha da fazla hızlı kasabilirsin diyor. Burayı çok fazla önermiyoruz ama işin free to play yani beleş kısmında güzel ödüller var. Vakti olan için. Bizim zamanımızda vaktimiz vardı ama bu kadar etkinlikler, ödüller, görevler yoktu. Şimdi zamanı olan arkadaşlar için böyle güzel etkinlikler var. Tavsiyelerim benim hoşuma gitti açıkçası. Hem yapması çok kolay. Sizden çok bir şey istemiyor. Hem de buna karşılık verdiği şeyler biraz bonkör geldi bana açıkçası. Yapılabilir. Yardırabilirsiniz. 18 Nisan sabah 8'e kadar, yani önümüzde 6 gün daha var. Haberiniz olsun. Tabii Devlet Bahçeli'yi arada anıyoruz. <laughs> Aynen Densk. Chat'te paylaş kodu da diye birkaç kişi daha koddan yararlansın. <clears throat> Durum bu yani, hani abone olmadan gelmiyor değil, geliyor ya. Abone olmana gerek yok. Hesaplarınızı ayırın, bir daha bağlayın, geldiğini göreceksiniz. Yani illa orada bir tıkanma, bir sıkışıklık, bir patlama çatlama olmuştur. <clears throat> Gelir. Geliyor. Bana geliyor mesela. Durum bu. Bunu konuştuktan sonra hadi bir de madem sahura kadar açık bir şeyler var, indirimli restoranlar, çikolatalar, püskevitler. Neden yemek sepetinden yemekte söylemeyesiniz ki? Üstüne bonus olaraktan hazır reklamı da yanda çıkmışken onu da belirteyim istedim. <laughs> Haydi bakalım. Tamam. Böylece çok ufak böyle bir YouTube'a tıks bilgilendirme videosu bu yayından çıkarmış oldum.